Vahey! Sakallı afet.
Ya İzbandut ne öyle afet muhaffet ya, biraz sessiz oldu.
Doğru. Afet olmadı. Olmadı. Afet değil. Bak. Bak. Dilber. Nasıl?
Ya, ya, ya ne diyorsun Allah'ını seversin. Kurban olayım azıcık sessiz oldu. Karargaha rezil olacağım ya.
Ben yanlış mı duydum? Afet filan Seyfi. Sen Afet.
Yok öyle, öyle bir şey yok yani. Biz öyle İzbandut yüzbaşıyla böyle şakalaşıyoruz yani böyle e, esprikten yani öyle değil.
Ne esprisi oğlum? Şaka falan değil ya, bu bildiğin. Bu yani boylu, postlu, endamlı, sakallı. Sakallı arkadaş
Evet.
bir yerden kaçmak için kadın kılığına girmiş. Ben
Oh.
böyle peçe çarşaf falan. Ha?
Üf.
Yani affedersin ama yani İzbandut yok yani ya yok. Allah Allah.
Affedersin abi, bu büyük bir skandal yani Seyfi. Afet ha.
Deme be.
Vallahi mı ya?
Kadın kılığı ha.
Çok enteresan.
Bittiğimin resmidir Allah. Kurban olayım komutanım, bari sen bir şey söyle de.
Vallahi ne diyeyim Seyfi. Çocuklar yapmayın. <laughs> Yörük.
Ya.
Uğraşma lan adamla.
Ya babalar, ya baba erenler bak şimdi sen yani şu güzelliği bir de böyle peçenin içinde düşün.
Evet.
Salına salına böyle iki kişi kavga ediyor gibi düşün.
Seyfi şu an düşündüm de senin çarşaflı. Düşünmüyorum şu an, düşünmeyeceğim onu.
Şimdi tabii bunu buradaki diğer arkadaşların da duymaması lazım aslında, değil mi?
E, duymaması lazım evet.
Ama bilemiyorum Galip abi şimdi hani yerin kulağı var. Hiç belli olmaz o işler.
Yani.
Ki bence duyarlar. Yani kesin duyarlar. Hatta yüzde yüz duyarlar.
E ama söylemeyin duymasın lan.
Ama sen söylemediniz yani.
Söylemeyebiliriz.
Ha. <laughs>
Ama bir şartla.
Ne şartı?
Basit bir şart. Yemek ısmarlarsın olur biter. Oo.
Yemek. Hem de sana.
Olmaz.
Hem de sana değil, bize de.
Evet, bu durumda bizi atlamaman gerekiyor.
Herkese.
Allah muhafaza ağzımızdan kaçırırız falan yanlışlıkla. Rezil olursun.
Yalnız buna ben bile susamayabilirim Seyfi.
Sen bile ha?
Ben bile.
Vallahi aşk olsun ya.
Seyfi, sen hiç o topa girme. Bu danalara yemek ısmarlamaya kalkarsan on sene ihtiyaç kredisi çekersin, ben sana söyleyeyim.
Öyle değil.
Ben hallederim onları.
Uy Allah senden razı olsun komutanım. <laughs> Sana de teessüf olsun. Aşk olsun komutanım.
Ulan küstürdük adamı be.
Ben hallederim dedi komutanım.
Ne diyorsun lan?
Sen ısmarlayacaksın.
Sizdeniz yani.
Öyle bir şey demedim lan ben.
Ben dedim.
Gel.
Kebap olur komutanım.
Olur.
Hepinize.
Evet, alayımıza.
Ha yürü git, manyak mısın? Oğlum goy goy bırak hadi ısrar hadi hadi yürüyün hadi.
Yeri ve zamanı siz söyleyin komutanım.
Bana ne lan? Bak Allah hepinize. Ya hayatta olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.